Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Çoban Matı hikayesini anlatacağım. Böyle Osmanlı döneminde tabii bu Çoban Matı hikayesi. O zamanlar Osmanlı'nın başında Yavuz Sultan Selim var. Yavuz Sultan Selim'i eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur. Çoğunuz aranızda %99 oranında biliyorsunuzdur. İşte bu Yavuz Sultan Selim'lerin başındayken bu Safavi Devleti diye bir devlet de varmış. Ondan sonra bu Safavi Devleti'nin başında da Şeyh İsmail varmış. Bu Osmanlı ile bu Safavi Devleti'nin arası kötüymüş tabi böyle. İşte ondan sonra Şeyh İsmail bu satrancı çok güzel oynuyormuş. Hepimizin bildiği oyunu. Genellikle %90 herkes biliyordur bu oyunu. Neredeyse seviliyor çünkü. Binlerce yıldır bu oyun var. İşte bu satranç konusunda çok ustaymış. Herkesi yeniyormuş böyle. Sonra demiş ki bir gün, beni yenene tam 1000 kese altın vereceğim demiş. Sonra Yavuz Sultan Selim çoban kılığında gitmiş Safavi Devleti'ne. 2-3 gün parkta yatmış. Parkta bahçede yatmış. Sonra tabii onun padişah olduğunu falan bilmiyorlar. Yoksa direkt atarlardı zindana bu Yavuz Sultan Selim'i. Sonra bu Yavuz Sultan Selim'le Şeyh İsmail oynamışlar satrancı. Yavuz Sultan Selim tam 1, 2, 3, 4, 4 hamlede onu çoban matı yapmış. Ondan sonra Şeyh İsmail birden sinirlerim onun yanağının ortasına bir tane tokadı patlatmış. Ondan sonra işte Yavuz Sultan Selim'e altınlarını verip göndermeye kalkmış. Sonra Yavuz Sultan Selim de demiş ki ona, bu altınları ikimizin bildiği bir yere gömeceğiz. Sonra ben o altınları vakti geldiğinde alacağım demiş. Sonra Yavuz Sultan Selim gitmiş, tahtına geçmiş. Sonra oradayken bunların arası zaten kötü değil mi? Bunu söylemiştim, bunların arası kötü diye. Ondan sonra kötüydü. Bunlar tabi savaşmışlar bunlar. Osmanlı onları kılıçtan geçirmiş. Yani yenmiş.
Sonra Şeyh İsmail'in hiç parası kalmayınca bir tek bildiği para olan yer, altın olan yer o gömdükleri altınlarmış. Sonra Yavuz Sultan Selim ve askerleri o yere gitmişler. İşte sonra bu ikisi yakalanmış. Son bu Şeyh İsmail yakalanmış Yavuz Sultan Selim'e. Sonra da anlamış ki o gün satrançta yanağına tokadı bastığı kişi, onu yendiği kişi demek ki Yavuz Sultan Selim'miş. Arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.